Sigorta kutusu bağlantısı nasıl yapılır? Sayaçlara hani daire içi ise, iç tesisatsa NYA kablo ile 4 milimlik NYA kablo ile sayaçtan sigorta kutusuna hat gelir. Eğer ki iç tesisat hani sıva altı değilse, sıva üstü ise, meskense, dışarıda bir yerse, hani konteyner falansa 2 çarpı 4 ile sayaçtan sigorta kutusuna kablo gelir. Ama hani bu mesafeye göre değişir. Örneğin hani sayaçla sigorta kutusu arası 30 metre ise, 20 metre ise 6. 2 çarpı 6 ile gelir. 6 milimlik bir kablo ile sigorta kutusuna hat gelir. Bakın hani 2 çarpı 6 ile kaçak akım rölesine girilir. Çıkış sağ taraf nötr. Nötr klemensine nötr giriyoruz. Eğer ki nötr klemensi solda olsaydı kaçak akım rölesini sol başa bağlamamız gerekiyordu. Nötr klemensi sağda olduğu için sağ başa bağladık. Hani bu kablo reglajlarını yaparken daha güzel olur. Sizin için kolay olur hani. Kaçak akım rölesinin çıkışını sigortaya giriyoruz. C32'yi ana sigorta olarak kullandım. 40 amperlik 30 miliamper hassasiyetli bir kaçak akım rölemiz var. Sigortalarımız alternatif akım ile çalışmaktadır. Hani alttan ve üstten giriş yapabilirsiniz. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Örneğin dairelere kablolar buradan gidiyorsa alttan enerji dağıtımı yaparsınız. Dairelere kablolar aşağıdan gidiyorsa enerji hattını yukarıdan dağıtım yaparsınız. Buradan C32'den bütün sigortalara bara ile dağıtıyorum. Dağıtım barası ile C otomatından, pardon 32 amperlik, evet, C otomatından bütün sigortalara dağıtım yapıyorum. Buradan da dairelerimize çıkış yapabiliriz. Her daireye, hani daireden kastım her odaya, eğer ki ayarlanmış ise her odaya bir tane linye, bir tane hat gidecek şekilde tesisatımızın bağlantısını yapabiliriz.